Hepinize arkadaşlar. Bakın sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Survival'ımıza devam ediyoruz.
Yine yaptı yapacağını.
Havada havada yu yu ya yu.
Alacağın olsun Görürsün sen.
Neyse. En son. Ay ben yemek toplamaya gidiyordum değil mi? Ben yemek toplayıp hemen.
Ne demek vazgeçmiş? Bu iş ya da nohutlu pilav. Ah, yok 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 yok.
Arkadaşlar geldim.
Köfte. Ay, yanında da makarna.
Arkadaşlar bu ne?
Ama içimdeki hissi de ancak böyle tarif edebilirim.
Arkadaşlar geldim.
Çok ilginç.
Köye.
Ne zaman takıldı?
Dur dur, iki kalbim gitti.
Birkaç gün önce mahallede günlük denetime çıkmıştım.
Gidiyorum. 64 tane buldum yine.
İşte her şey o gün başladı.
Bu arada 3 tane daha köy buldum.
Üzerimde toplanan kara bulutlardan
64 topladım sonunda. Köyde neden yaşamadın derseniz, onda öyle bir şey yoktu. Sadece bir köyde vardı.
Ne haber Hayri?
Vardı da onda
İyidir Kamil. Kontrol yapıyorum.
Ne kontrolü?
kötü şeyler vardı. Demir ve işte.
İş kontrolü.
Bu evi daha çok sevdim.
Mahallemizin ağız sağlığı için bir yerden başlayayım dedim.
Çünkü onların hepsi küçük evlerdendi. Bu evleri daha çok sevdim.
Aa, çok iyi, çok iyi. Ben de yeni kontrole Hepsi sapasağlam bak.
Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım?
Sapasağlam.
Şu buğdayları dönüştürsek mi acaba? Dönüştürelim işte.
Her kes fırçalarım.
21 tane yapabiliyormuşuz.
Ne anlatıyorsun Kamil? Bana bir bak.
21 tane doğru. <laughs> Azmış, çok azmış hatta.
Yok ya.
Bunlar da ne kontrolü?
Neyse.
Aa, tamam, şimdi anladım.
Evet, ne yapalım?
Sen çevirme diyorsun.
Vallahi canım çok sıkılıyor. Sizin sıkılmıyor mu ya? Of.
Nerede? Ben kokusunu Çevirme kokusunu yakından
Bu Minecraft'ta ne yapsak? Madene gidelim derim ben böyle.
İlahi.
Ağaç lazım, ağaç, ağaç, ağaç.
Kamil, bir görevlinin açlık hissiyle oynanmaz.
Bunları kıralım.
Durduk yere aklıma neler soktun.
Canım babamlar trafik kontrolüne çevirme diyor, ondan öyle söyledim.
Arkadaşlar, kardeşim yani abim film açık bırakmış.
Tamam tamam. Oyalama beni. İşim var.
Ben kapatayım bir dakika durun.
Kask takılmış. Bisiklet boyu sürücüye göre ayarlanmış. Hı? Hı.
Arkadaşlar kapattım. Şimdi iki odun yeter mi? Yetmez bence. Daha çok kır. Daha çok, daha çok. Kır. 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 Bir. İki. Çıktık. Nedense evin üstüne çatısına çıktım. Ben malım galiba. <laughs> Neyse boş verelim.
Benim bu arada gittiğim bir köy çöldeydi. Diğer köy de şeydeydi. Neydi ya? Her yer hepsi madendi. Köy suların ortasındaydı. Golem de vardı ama orada ya. Onu kessey miydim? Belki demir alırdım. Doğru be. Unutmuşum ben ya. Unuttum ya. Şöyle ha, zıplayamadım. Bir dakika. Zarin dorin ban ban. Acaba oralarda da köy var mıdır? Yok, uzaklaşmayalım. Benimki o kadar uzak değil arkadaşlar. Yakında ama yine de gitmeyeyim. Canı sıkılabilir. Yine zordu. Zar zor buldum. Hayırlısı artık. Ben neden kapımı tıklıyorum lan? Tıklama yok da kırmış gibi yapayım. Hayır, madene gidecektik değil mi? Ama arkadaşlar 4 dakika olmuş. Görüşürüz. Bye.